Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Free Fire, Free, Free Fire oynuyoruz. Arkadaşlar e, adımı tam aç yapamadım artık, kabul etmiyordu. Ben de Ahmet alt tire iki yüz seksen yedi alt tire on iki yaptım. Bakın bu benim karakter. Ben, ben de eskiden karakterler vardı tabii, oynuyordum da oyunu. Ah, kabul etmedi. Hatta şurada ön ayak. Evet, burada burada benim hatta şöyle bir karakterim vardı. Hemen göstereyim size. Bu değil. Ah, bu. Ben bunu almıştım işte, Gece Panteri. Sonra araştırıyordum falan filan. Sonra bana ben gittim bir akılsızlık yapıp e, gittim kendime maymun karakteri aldım. Şöyle bakın. Bu da saklanabiliyordu. Bekleyin, nerede o? Bakın şöyle gösteririm, bekleyin. Ha bakın şu. Şu görüyor musunuz bakın. Wukong aldım. Benim saçmalığım. Neyse arkadaşlar da başlıyoruz. Başlayalım. Bakalım. Oyun nasıl olacak? Oyunu uzun zamandır oynamıyorum ama hatırladığıma göre, göre şu anlar iyiyim ben. Let's go hadi. Bu da P U B G'ye benzer bir oyun ama değil P U B G gibi. Eğlenceli bir oyun aslında. Ben bunu genelde Doors ses iki, e, ses iki hani şey var ya Doors'taki ses iki şarkısını açıp ben vallahi yapardım öyle. Hep oynardım. Benim atlayacağım konum belliydi ama hep ama harita değiştiği için şu an belli değil. Az ile aha tam pardon buradaymış harita. Bakın arkadaşlar şu ev. Ben o eve atlıyorum hep. O evde çünkü neydi? Nasıl diyeyim? Bir yerinde daha güçlü silahlar vardı ama nerede hatırlamıyorum çok. Buranın adı Doruk. Ee, şöyle dön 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 dön. Tamam, buradan sonrası aşağıya. Şimdi zaten bize ilk başta silah vermediği için ilk önce hemen, ha bakın hemen silahım orada. Hemen silahlar burada, merak etmeyin. Ha biliyorum artık oyunu ezberledim. Hop bir gitti. Buradan hemen bir kill aldık. Drone'umuz da var sağlıkçı. Tamam, burada güzel bir silah da alalım. Bu silah alabiliriz aslında boş yerimize ama alamıyoruz nedense. Taze. Bak ama gerek yok şu anlık. Ar- arkadaşlar gördüğünüz üzere şöyle yapayım biraz daha. Ah, arkadaşlar dur. Boşa sıktım gibi oldu.
Sanki ikili oynuyoruz var ya. Ha, burada var eşyalar. Burada para güzel aldık. Burada ne silah var mı? Aha, en sevdiğim silah var bende. Bu ya iki atıyordu ya da tek atıyordu, hatırlıyorum. <clears throat> Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Hiç, hiç aralarda öyle değil. Sağ olun ama artık neredeyse çok abonem oldu. Yani çok abone bana göre tabii. Başkalarına göre az da. Arkaladım. Adam git kaçıyor. Arkadaşlar bir tanesini ben tutturamadım herhalde. Tutturamıyorum da. Arkadaşlar şu an diyorum üzerine arkasındaki saldırının çünkü izleyin. Kapat. Vururken hep içine aldığı için zaten kullanmıyorum. Şunu hemen bir dolduralım. O kaçsın ama sıkıntı yok. Geri geleceğiz ona da. Şu anlık iki kilim var. Zıplamayla da eğilmeyi karıştırıyorum şöyle. Neyse devam. Şunu Allah dur, çantayı değiştirmiyorum. Silah sesi geldiğine göre diyelim. Tava, tava V S'si arkadaşlar bakın arkada şurada. Kaçıyor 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 kaçıyor. Hobam. Hobam öldü. Oo aslanlarım ikiye tek mi saldırıyorsunuz? Bakın arkadaşlar böyle korkaklar varken birisinin peşine takılacağınız. Vur vur vur. Bir daha vuracağınız, bekleyin, duramayacağınız. Zaten beni vuracağı için sıkıntı yok şu anlık. Sıkıntı yok, hop. Bunu vuracağınız, tamam mı? Eliyorsunuz. Arkadaşlar adama vuramayacağınız değil mi burada? Uzak vuruşlu silahınızı çıkarın. Dur benimki şurada. Evet şu. O adama. Babam. Çerez işte bunlar, çerez böyle. Bazıları da akılsız var ya. Bak oradan sıkıyorsun, kaçmıyorsun. Kaçsan daha mantık edersin kanka. Altı kill bak derim. Kolay ya oyun. Eğer oynamak isterseniz birlikte I D falan veririm. Oynarız birlikte iyi. Çok, çok doldu ya, şunu atak. Ya birlikte oynarız isterseniz.
Sıkıntı yok. Ben herkesle oynarım. Hatta bu video I D, I D'mi ver, vermem de net diğer videolarda veririm I D'mi. Şu bu oyun da kolay aslında. O kadar zor değil de. Şu an altmış sekiz defa bunu dedim bu arada. Kolay da zor değil. Kolay da zor değil. Bir kelime ağzıma takıldı mı ben onu bırakamıyorum bir. Can basak az. Me şunu basak. Kim saldırıyor bana oradan? Adamsa gelsin de yanıma, yanımda savaşsın. Ha, vur sen vur. Enayi. Kalkanın dışında kal da gör gününü. Nereye kadar küçülecekmiş? Bayağı küçülecek. Şurada biri olması lazım. O öldürmüştür net. Doldur doldur. Tamam. Um, buralar o kadar zor değil aslında. Hala şeyler duruyor mu? Aha, sığınaklar hala duruyor. Alsak mı ya bir tane? Arkadaşlar sığınaklar da çok güçlü geliyor da eşyalar. Yok, sığınakları sizle birlikte alak. Siz eğer oynarsanız benimle tabii. Um, bu zipline'e binem o zaman. Kullan. Hop hava. Benim en çok yaptığım şey adamlar vuramasın diye. Neyse şimdi ta ortaya kadar gidelim. Arkadaşlar aslında kolay. Abi çatışmaya geldik, kaç. Aman ya, korkan olmaz. Şaka. Ya bunu ben çok seviyorum böyle. <laughs> Geliyorum gidiyorum, geliyorum gidiyorum, geliyorum gidiyorum. Artık yeter, tamam. Şakamız bitmiştir. Hayırlı mübarek olsun hepimize. Üç mermi mi sürüyor ya? Bir tane medkit basam. Sen bekle, sen bekle. Sen benim gözümden kaçmadığımı zannetme. Ha, bazıları tutturamadığım için böyleymiş, anladım. Arkadaşlar takımlı oynamayı biliyorum ben aslında. Bir isterseniz birlikte oynarız da bekle. Bir dakika. Koş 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 koş. sekiz kill var daha. on altı kişi varsa hop bu da bu da düşsün yere. <gasps> Lamborghini. Bırak. Bırak aracını. Hadi gidersin. Canım yirmi dört. Medkit bas.
Şu aracı alayım da bir. Otopilotsa bu yüzden seviyorum ben. Hadi görüşürüz. Gençler size görüşürüz. Sizi orada beklerler. Hop. Bunlara tuzak yapalım. Ay. Şu arabayı bir patlatan, şu arabanın bir tekerlerini kitrek de. Ha can. Canım full biliyorum ama. Son savaş. Ne alaka son savaş anlamadım. Daha on kişi var fakat. dokuz kişi oldu artık. Arkadaşlar şu an çok iyi gitmiyor mu? Bu arada arkadaşlar ben eskiden bu kadar kill alamazdım. Herhalde videodayım şu an. Şansa da. Nereden vuruyor beni? Bu ne? Oğlum adam karşımda, onu da göremiyorum da. Öldü. Ne için öldü acaba? Çünkü vuran var. La kime saldıracağım ben? Hop bu gitti. Vallahi zor ama ya. Daha demin zor değil, şimdi zor. Bak bak. Katana var. Yemem ben neredeyse imkansız gibi bir şey. Çanta var mı sende? dört. Üç kişi kaldı. Oh. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar buldum. Bir gidelim. I D'mi size hatta bugün hemen gösteririm. Hmm. Devam. Üçüncü level kuşan. Tamam. Sıkıntı yok hadi. Şimdi tamam aha. Silah tam. Biliyorum biliyorum. Aman geç. Neyse. Tamam görürüz kasaya da. Bakın arkadaşım, arkadaşlar I D'm bu.
yüz on yedi iki yüz elli dört dört yüz dört yüz elli beş elli sekiz. Bu arkadaşlar. Ve ekran fotoğrafı alarak yapabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz.